Mafya, devlet, siyaset, ticaret ilişkilerini uzun uzun araştırdım. Aslında Susurluk kazası sadece ve sadece bir kıvılcımdı. Asıl Dilan Polat gibi düne kadar cebinde 1 lira yokken milyarlarca liralık servetle altın tozundan kahve içenlerin mal varlığına el kondu. Ve sabahın erken saatlerinde şunu gördük, milyonlar Sedat Peker'i dinler ve bekler hale geldiğini gördük. Aslında bu üzüntü verici bir olaydı. Süleyman Soylu şimdi meclisin nasıl yüzüne bakıyor derseniz bakamıyor çünkü ben onu genel kurulda hiç görmedim bugüne kadar. 21 yılın özeti şu: eğer AKP'liysen yargılamadan, soruşturmadan, kovuşturmadan muafsın, senin suç işleme özgürlüğün var.
Rüşvet var, yolsuzluk var, zimmet var. İşte gerçekler burada.
Şunu söyleyeyim öncelikle, 27. dönem milletvekili olarak mafya, devlet, siyaset, ticaret ilişkilerini uzun uzun araştırdım. Bununla ilgili mecliste araştırma önergeleri verdik. Kürsüde konuştuk ve iki tane rapor hazırladık. Bu iki rapor dikkatle incelendiği zaman özellikle 21 yıllık AKP iktidarında ticaret, siyaset, mafya ilişkilerinin nasıl oluştuğunu, şekillendiğini kamuoyuyla paylaştık. Bu beni çok rahatsız etti. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu sistem özellikle yargı ve yasamayı etkisizleştirdi. Bunu niye söylüyorum? Etkin olmayan bir yargı, etkin olmayan bir yasama maalesef ki kirli ilişkileri, mesela Paramount Otel'de bir otelde konaklayanlar ya da uyuşturucu ticareti niye Türkiye'de son yıllarda kat kat arttı? Bodrum Marina, Bodrum Marina'nın alınma şekli ya da işte yargıdaki, bürokrasideki bu görüntüler, bu kirlilikler sorgulanamadı. Meclis araştıramadı, yargı hesap soramadı ve biz sürekli olarak bunları gündeme getirdik 5 yıl boyunca. Ve raporların hepsini incelediğimiz zaman gerçekten Türkiye'de bir felaketin olduğunu, maalesef ki Türkiye'de AKP iktidarının bir anlamda yönetimi, yönetim şeklini kirlettiğini gördüm. Bunları da kamuoyuyla paylaşmak için böyle bir karar aldım. Ben Susurluk olayını da inceledim. Susurluk olayını bizzat Sayın Fikri Sağlar, dönemin milletvekilleri Mehmet Elkatmış uzun uzun komisyonda araştırma yaptılar. Aslında Susurluk kazası sadece ve sadece bir kıvılcımdı. O kazayla birlikte nelerin nelerin olduğunu gördük. Ama o günün Türkiye'sinde bir Susurluk Komisyonu kuruldu. Bakanlar geldi, Genelkurmay Başkanı geldi, asker geldi, istihbarat geldi, dinlendi ve bir rapor ortaya çıktı. Ve ilk kez belki bir bakan ceza aldı, eski bir bakan.
Şimdi komisyon kurulamıyor, yargı hesap soramıyor, meclis hesap soramıyor. İşte ne yaptınız diyorlar bize 5 yıl boyunca. Ben ne yaptığımızı tüm raporlarıyla, soru önergeleriyle, meclis konuşmalarımızla ortaya koydum ve halkımla paylaştım. Çok iyi hatırlıyorum. Bir sefer ben 1993 Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanlığı yapmıştım. Ve dönemin siyasal gelişmelerini 18-17 yaşından bugüne kadar hep zihnimin olgunluğunun izin verdiği ölçüde incelemeye, değerlendirmeye, hatırlamaya çalıştım. O günü çok iyi hatırlıyorum. Ne olmuştu diyorum. İşte bir kamyon, lüks bir Mercedes, ölenler, ondan sonra yaşananlar ve çok dikkatle takip ettim. Daha sonra bu rapor hazırlandıktan sonra bu raporu okuma imkanım oldu. Daha sonra Kutlu Aktaş'ın raporunu okuma imkanım oldu. Daha sonra bu araştırmaları yapan siyasetçilerle, Sayın Fikri Sağlar'la çok uzun uzun konuşma imkanım oldu. Yani 99'dan 2010'lara kadar defalarca bunu konuştuk. Bir devlet nasıl böyle olabilir? Faili meçhul cinayetler, mafya, siyaset, kaçak ve birçok suça bulaşmış insanların ilişkileri bir arabadan çıkması. Bunların hepsi cinayetler özellikle. Yani öyle ilginç cinayetler vardı ki işte Kumarhaneciler Kralı Ömer Lütfü Topal'ın öldürülmesi, sonra onun ilişkileri, oraya gelenler, ondan para alanlar, o kadar büyük iş yapıp da daha sonra cebinde bir para olmadığını, mal varlığının olmadığı, bunlar hep bana çok tuhaf gelmiştir. İnceledim ama finalde şunu gördüm. Susurluk en azından araştırılabilip yargılanmış. Ama bugün Susurluk'tan çok daha vahim öte bir durum varken, suça ve suçluya karışmış, bulaşmış bir İçişleri Bakanı varken hala yargılama yapılmaması, hala tartışılmaması, hala konuşulmaması benim içimi acıttı. Ve tabii ki hayal ediyor muydunuz deseniz bir gün milletvekili olacaksınız, parti meclis üyesi olacaksınız, grup başkan vekili olacaksınız. Tabii ki bunlar bizim hayallerimizdi, gerçekleşti. Ama şimdi bizim başka hayallerimiz var. Temiz devlet, temiz toplum, temiz yönetim. Bunun için de bunlar konuşulmalı. Size bir şey söylemek isterim. 90'lı yılların Türkiye'si Susurluk olayı başladığı zaman insanlar, milyonlar ışıklarını aynı saatte yakıp söndürdü. İnsanlar sokağa döküldü. İnsanlar sorgulayabiliyordu. Şimdi çok çabuk unutuyoruz. Öyle vahim olaylar oluyor ki. Yani düşünebiliyor musunuz? 100 tane belki bir suçlu uyuşturucu ticareti yapmış, kara para aklamış, uyuşturucu madde kullanırken yakalanmış ve İçişleri Bakanı'yla bunun hepsinin resimleri çıkmış.
Bir gün konuşuyoruz. Ama 90'ların, 2000'lerin Türkiye'sinde bunun için milyonlar sokağa dökülüyordu. Milyonlar bir dakika aydınlık için evlerini karartabiliyordu. Şimdi o günden çok daha karanlık durumdayız. Çok daha vahim durumdayız. Ama maalesef ki bunu sorgulayamıyoruz. Bizler 27. dönem milletvekili arkadaşlarımızla çok şey yaptık. Bunları araştırdık, ortaya koyduk. İlk kez insanların duyabileceği bulguları paylaştık. Ve bunu devam edeceğiz. Yani ne yaptınız diyorlar. Bu benim dokunulmazlığıma kadar geldi. Tehditler aldım. Çocuklarımla sokakta yürüyemeyecek duruma geldiğim anlar oldu. Ama vazgeçmedim. Şimdi 27. dönemdeki çalışmalarımızın hepsini bir kompozisyon, bir bütünlük içerisinde de halkımızla paylaştım. Devlet de bırakın silah, hiçbir evrak bile kaybolmaz. Devlet böyle bir şeydir. Devlet dediğimiz olgu Recep Tayyip Erdoğan'dan ya da Sayın Devlet Bahçeli'den ya da işte Süleyman Demirel'den ibaret değildir. Turgut Özal'dan ibaret değildir. Onlar bu ülkede iktidara gelir. 5 yıl için, 10 yıl için, 3 yıl için yönetimi alır. Ama devlet hep var. Devlet hep temiz kalmalıdır. Devletteki işleyiş kişilere, kurumlara, partilere, iktidarlara göre değil, hukuka göre yürümelidir. Bir evrağın bile kaybolmasının vahim olduğu bir devlette silahlar kayboluyorsa, bunun hesabını veremiyorlarsa ve bu silahların nerede, kimde, ne şekilde kullanılacağını bilmiyorsak biz güvenli değiliz. İşte o yüzden kitabıma bu bölümü koydum. Şunu söyleyeyim, Sedat Peker çıkıp bu açıklamaları yaptı. YouTube'da yayınlar yaptı ve sabahın erken saatlerinde şunu gördük, milyonlar Sedat Peker'i dinler ve bekler hale geldiğini gördük. Aslında bu üzüntü verici bir olaydı.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi gene buradayız.
Sedat Peker'in söylediklerini, iddialarını aslında AKP ile ilgili temiz devlet adına ortaya koyduğu mücadeleyi siyaset kurumunun yapması ve insanlar siyaset kurumundan sabahın erken saatlerinde açıklamayı beklemesi gerekirdi. Ama Sedat Peker'in iddiaları yenilir yutulur iddialar değildi ve delilleriyle ortaya koymuştu. AKP bununla ilgili hesap verip suçluları yargıya teslim etmektense Sedat Peker'i susturmak, Sedat Peker'i bir anlamda bulunduğu ülkede tecrit altına alma yöntemini seçti. Yani bir mafya dediği kişiden korktu, onunla ilgili bulunduğu ülkede kötü olan ilişkilerini bile düzeltti. Şimdi eğer AKP'nin bu kadar korkusu varsa, bir devletle diplomatik ilişkiler kurmak zorunda kalıyorsa Sedat Peker'in iddialarıyla ilgili sosyal medya yayınını yasaklıyorsa demek ki ortada bir kirlilik var. Bu iddialar doğruydu. O yüzden O beyefendinin ortaya attığı iddialarla aslında bizim iddiaların, meclisteki birçok arkadaşımızın ortaya koyduğu iddialarla örtüşüyordu. Ama yeni durumlar ortaya koydu. Yani bir İçişleri Bakanı'nın birçok ilişkisini ortaya koydu. Mesela bu kitapta göreceksiniz. O bir mafya parçası dedi ama bu bakanın o mafya parçası dediği kişiye koruma verdiğini gördük. Resmi koruma verdiğini gördük. Çakar verdiğini gördük. VIP kullandırdığını gördük. İşte bunları yazdık. Yani bu iddialar, Sedat Peker'in iddiaları ülke adına vahim, daha vahim olanı Sedat Peker'i susturup ondan korkup onu tecrit altına almak adına bir ülkeye baskı yapılıp diplomatik ilişkiler kurulmasıydı. Ben o yüzden de kitabın ismine de içinde de bu iddialara yer verdim. Süleyman Soylu, Türkiye Cumhuriyeti'nin, bunu meclis tutanaklarında da kullanmıştım, en kriminal, bana göre hukuksuz, bulunduğu makamı bir anlamda kirleten bir makamdı. Açıkça bunları söylüyorum. Şimdi meclisin nasıl yüzüne bakıyor derseniz bakamıyor çünkü ben onu genel kurulda hiç görmedim bugüne kadar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Keşke gelse, keşke bunlar konuşulsa, keşke hesap verse. Şimdi Ali Yerlikaya da İçişleri Bakanı, o da eski İçişleri Bakanı. Halef ve Selef. İki aynı partinin İçişleri Bakanı. Bir yeni bakan geliyor, onun kadrolarının hepsini alıyor, bir tarafa koyuyor. Kimisini yargılıyor, kimisini açığa alıyor, kimisi hakkında soruşturma açılıyor. Ve bununla ilgili Süleyman Soylu yargılanmıyor. Yani neden? Uyuşturucu olayları, bakın Sinan Ateş cinayeti, Sinan Ateş'in faillerinin saklanması, Silivri Emniyet Müdürü'nün intihar etmesi. Bakın bunların hepsi çok vahim, çok üzüntü verici durumlardı. Ama şimdi yeni bakan geldi, bunların hesabını bir anlamda sordu. Ama Süleyman Soylu ne meclise geliyor, ne bu konuyu konuşuyor, ne hesap soruluyor. Hangisi doğruydu? Tabii ki bana göre Ali Yerlikaya'nın yaptıkları daha doğruydu. Bakın Ali Yerlikaya'nın bir sefer parlayabilmesi için dediğiniz gibi bu adımların arkasındaki tüm failleri, suçluları, gerçekleri kamuoyuyla paylaşması gerekir. Ali Yerlikaya sadece Soylu'nun ekibini tasfiye etti. Ve onun dokunmadığı organize suç örgütü liderlerine karşı bir operasyon yaptı. Bunlar yeterli değil. Türkiye'deki temel sıkıntı, bunu defalarca söyledim, kara para, kirli para. Nedir kara para? Bir, hemen söyleyeyim, bu ülkeyi yönetenlerin birinci, ikinci, üçüncü derece akrabalarının mal varlığındaki hukuk dışı artışlar. MASAK bunun üzerine hiç gitmedi. Gitseydi belki bugün emekli maaşı 7500 lira, dolar 30 lira civarında olmayacak. Emekli, işçi, memur aldıkları parayla 10 gün bile geçinemeyecek durumda olmayacaktı. Diğeri inanılmaz bir tefecilik, mafya, tahsilatçılık ve bunların oluşturduğu bir Kirli para sistemi var. Diğeri uyuşturucu. Türkiye, üzülerek söylüyorum ki Orta Doğu'nun ve Avrupa'nın, dünyanın uyuşturucu merkezlerinden birisi oldu. Peki bu kadar uyuşturucuyu satıcısını yakalıyorsunuz. Para nerede? O paraya el koymanız, o kirli parayı devlet alıp hazineye irat kaydetmesi gerekiyor. Bunlar yapılamıyor. Torbacıyı yakalıyorsun ama işin başındaki isimleri yakalayamıyorsun. Asıl onları yakalayıp mal varlığına el koy. Asıl Dilan Polat gibi düne kadar cebinde 1 lira yokken milyarlarca liralık servetle altın tozundan kahve içenlerin mal varlığına el koy. Ya da işte Ankara'yı 25 yıl yönetmiş, belediye başkanlığından başka hiçbir işi olmayan 30 bin lira maaşı ve ona ilişkin bir gelir olması gereken Gökçek ailesinin kanalları, villaları, evleri hiçbirine gitmiyorsan MASAK ne işe yarıyor? O yüzden kara parayla ilgili mücadele edecekseniz 85 milyonun üzerine karabasan gibi çökmüş olan bu kirli yapıyı temizleyeceksiniz. Kimin hakkı bu? 85 milyonun. Tekrar bu parayı alıp onlara iade edecekseniz Ali Yerlikaya iyi bir iş yapmış olursun. Ama üzülerek söylüyorum ki şu ana kadar sadece Soylu'nun kirli ilişkilerinde olduğu isimleri temizlemekle ama niye temizlediğinin ve bunun hesabının da soramadığı bir görev süresini görmekteyiz. Yeterli değil. Seni bu İstanbul Belediye Başkanı adayı yapmaz. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Soylu ve dönemi, ilişkiler kirliyse ve sen bunun hesabını sorup gerçek failleri ortaya çıkarmıyorsan sen de suçlu olursun. Gel, doğru gidiyorsun, doğru adımlar atıyorsun ama emin, kesin, kararlı, daha radikal adımlar at. Bize bunları yargıya teslim et. Şöyle söyleyeyim, bu bir iddia, vahim bir iddia ama zaten Türkiye'deki özellikle Mersin, İskenderun ve bazı limanların durumu, Bodrum Limanı'nın, Yalıkavak Marina'nın durumu bir felaketti. Yani niyeyse buraya alıcısı, göndericisi yakalanmayan ama sadece uyuşturucu madde konteynerlerin yakalandığı limanlar haline geldi. Failler yok, uyuşturucu var. Dünyanın hiçbir yerinde böyle saçma bir şey olmaz. Çocuk bile güler buna. Şimdi şuradan örnek vererek açıklamaya çalışayım. Tutuklama. Niye bir insan tutuklanır? Hakkındaki deliller yetersizdir. Güçlü suç şüphesi vardır. Ama diğer delilleri toplarken de bu kişi delilleri karartmasın diye tutuklarsın. Aynı şekilde bir bürokrat, bir bakanla ilgili bir iddia varsa niye açığa alınır ya da bakan istifa eder ya da azledilir? Hakkında bir iddia varsa delilleri karartmaması açısından onun orada olmaması gerekir. Tahkikatın sağlıklı yürümesi için. Gerçekten adam Almanya koordinat veriyor, adres veriyor, uyuşturucu madde Oraya gidecek diye oradan çıkıyor. Onu tutuklamıyorlar, gazetecileri tutukluyorlar. Yani tutuklama sebepleri ve nedenleri gerçek olarak ortaya konulsa, delil kavramı, delile ulaşmak için bunun bir tedbir olabileceği ve ölçülü kullanılacağı anlasalar, Soylu'nun da o gün o bakanlık koltuğunda bu kadar iddialara rağmen oturmasının ne kadar vahim olduğunu görecekler. Eğer gerçekten İskenderun Limanı'nda böyle bir şey varsa ve bir yangın çıkartılmışsa bunu nasıl araştıracaksın? Araştıramazsın çünkü bakan olarak kendisi orada. Ama gerçekten bu iddialar ortaya atıldığında Soylu bir kenara atılsaydı, tarafsız, devlet ahlakını bilen, devlet edebini bilen bir bakan gelseydi, bunları araştırsaydı bunlar ortaya çıkacaktı. Bilemiyoruz şimdi ne oldu? Yandı, kül oldu liman, hiçbir şey ulaşılamıyor. Uyuşturucu madde olup olmadığı çıkmaz mı? Tüm raporlardan çıkar. Yansa da bitse de teknoloji gelişmiş ama bilemiyoruz. İşte zaten devletin şu anda tıkandığı nokta budur. Yargıyı, yasamayı, yürütmeyi tek adama verirsen onun istediği kadar soruşturma ve yargılamalar devam eder, istemediği yerde tıkanır. Buralarda da tıkanmıştır. Bunun sebebi bu sistem tek adam ve onun Soylu gibi yıpranmış, tükenmiş bakanları. Venezuela olayı. İşte oraya gidip de bir oraya kadar oğlunun gitti ama gelip iki bavul sadece şeyle geldi, maskeyle geldi, bu yüzden gitti falan. Bunlar çok gülünç şeylerdi. Bunların açıklanması gerektiğini söyledik. İki beyefendi yıllardır bürokrat ve siyasetle uğraştı. Kıymetli eşleri öğretmendi, sınıf öğretmeniydi yanlış hatırlamıyorsam. Evlatları nasıl bu kadar zengin olabildi? Bunları sorduk. Ama maalesef ki bunların hiçbiri araştırılamadı. Ben aileyle pek uğraşmam. Kimsenin çocuğu, eşi, yaşantısı beni ilgilendirmez. Ne zaman ilgilendirir? Eğer ki devletin ve ülkenin üzerine yük oluyorlarsa, devletin ve ülkenin onların davranışları ve eylemlerinden dolayı taşıyamayacağı bir durum ortaya çıkıyorsa, bu kirli servettir, ticarettir, gemilerdir, Venezuela'dır, uyuşturucu iddialarıdır, orada yargılanmalılar. Onların dokunulmazlığı yok, tek bir soruşturma yok, iddialar çok. Ve Binali Yıldırım bugün milletvekili değil herhalde biliyorsam, hiçbir görevi yok, tek bir hesap veren yok. Olmaz. Ama 21 yılın özeti şu. Eğer AKP'liysen yargılamadan, soruşturmadan, kovuşturmadan muafsın, senin suç işleme özgürlüğün var. Eğer AKP'liysen, AKP'ye yakınsan senin haksız, hukuksuz, sebepsiz zenginleşme hakkın var.
Sana kimse hesap soramaz, kimse yakana yapışamaz. Hatta sen yargıya da bürokrasiye de direktif verebilirsin. İşte bu kitapta 21 yılın kirliliği, tıkanmışlığı ve hesap vermezliği var. O yüzden tarihe not düşmek adına biz bu araştırmaları yaptık. İki büyük raporumuz vardı. Onun hepsini kitap haline getirdik. Ne yaptınız diyenlere biz bunları yaptık. Gönül rahatlığıyla diyebiliyorum. Tüm tehditlere, baskılara, Soylu'nun beni tehdit edip küfretmesine rağmen komisyonlarla bunu yaptık. Eğer ki devletlerin başında böyle kirli ilişkiler, mafyatik ilişkiler, karmaşık ilişkiler varsa bunu çözebilmen için geriye benzer örneklere mutlaka gitmek zorundasın. İtalya'da yaşandı mesela bu. Ama İtalya çok güçlü bir şekilde Temiz Eller operasyonu başlattı. Bir savcı başlattı ve olay nerelere gitti? Susurluk'ta yine faillerden bir tanesi kendisiydi. Ve ceza aldı. Ama Mehmet Ağar Susurluk'ta gelip mecliste Susurluk Komisyonu'na hesap verebildi. Bugün dediğim gibi ne hesap sorabildik ne hesap verebildi. Aslında demokrasi böyle bir şeydir. Yeri ve zamanı geldiğinde seni yönetenlere hesap sorarsın, hesap verebilir. Bugün ne hesap sorabiliyoruz halk olarak, meclis olarak, yargı olarak ne hesap alabiliyoruz. O yüzden Susurluk'tan başladım. O yüzden oradaki ilişkileri anlattım. O yüzden oradaki ifadelerin önemi, aldığı cezanın önemini anlattım ve buraya geldim. Açık söyleyeyim. Susurluk'ta milyarlarca liralık değerinde bir Bodrum Marina gibi bir olay kabak gibi durmuyordu. Ya da Levent'teki bir Almanya'nın devletin istihbaratın adres, telefon vererek uyuşturucu tacirinin yakalandığı bir durum yoktu. Daha soyuttu. Faili meçhul cinayetler vardı. Bunlar tartışılıyordu ama bugün çok daha somut şeyler olmasına rağmen yol alamadık. Mesela intihar eden bir emniyet müdürü, onun telefon kayıtları, bakanın oğlunun araması yoktu Susurluk'ta. Bakın çok daha vahim bir şey. Ya da Venezuela'da bir başbakanın oğlunun gidip de niye gittin? Ya ben işte iki çuval, iki bavul maske götürdüm gibi gülünç bir savunması yoktu.